Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. İyi vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Süper kurtarış. Çok fazla savunmada kalıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Rakip, aman Allah'ım, gol gol gol. Yerden yuvarladı. Gol gol gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Skor 2-1. Yerden gol peşinde. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Havadan vurdu. Direkt. Tam defans ve ileriye adım bile atmıyor. Gol! Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Alta doğru vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Yenilgiyi kabul etti ve maçı terk etti.